Hepinize merhaba bropalar. Bugün sizlerle TikTok'ta nasıl canlı yayın açılır bunu sizlere göstereceğim. Hemen videomuza geçelim. Öncelikle TikTok'a giriyoruz bropalar. TikTok'a girdikten sonra arkadaşlar en altta bir artı işareti var. Ona tıklıyoruz. Artı işaretine tıkladıktan sonra arkadaşlar aşağıda kamera, hikaye, şablonlar ve canlı yayın yazıyor. Canlı yayın en sağda yazıyor. Tıklıyoruz canlı yayına. Burada canlı yayın sayfamız açılıyor. En üstte bize bir başlık ekle diyor. Altında sohbet var. Canlı yayına bir hedef koyabiliyorsunuz. Aşağıda arkadaşlar en başta döndür yazıyor. Şurada. Ön kamerada mı yoksa arka kamerada mı canlı yayın yapacaksınız onu soruyor. Güzelleştir var, efektler var. Bunları istediğiniz gibi ayarladıktan sonra arkadaşlar kırmızı yazıyla şurada canlı yayın yap diyor. Canlı yayın yapa tıkladığınız zaman arkadaşlar canlı yayınız başlamış oluyor. Evet arkadaşlar, bugün sizlere TikTok'ta nasıl canlı yayın açılır bunu gösterdim. Umarım işinize yaramıştır. Eğer aklınızda soru işaretleri kaldıysa, yapamadığınız bir yer olduysa arkadaşlar yorumlarda bahsedin. Cevap vereceğim. Videomuz bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğeni atıp kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.